İçin görüldüğü üzere burada göz çukurunun hemen arkası omurilik sıvısına görebiliyorsunuz değil mi? Burası göz çukurunun zaten dışın arka tarafına omurilik sıvısına saplandığını.
Dişlerimdeki sızlama sebebiyle özel bir kliniğe başvurdum. Orada yapılan incelemeler sonucunda dişlerimiz sallandığı, kemik yapımından dolayı sallandığı, bunun ilerleyen dönemlerde dişlerimin kaybedeceğimi falan söylediler. Kendisi dişlerimi çekti. Aynı gün röntgen bile çekmeden implant uygulaması yapmaya çalıştı. Bu implant uygulamasını yaparken elindeki aletin bozuk olduğunu yardımcısına söyledi. Yardımcısı aleti aldı. Daha sonra bu arkadaş galiba tecrübesine dayanarak el yordamıyla sokmaya çalıştı vidayı ağzıma. O sokarken de kemik sesleri geldi. Biraz kendisini uyardım. Biraz sert davrandıkları yönünde kendisine ve yardımcısının. Onda olan bir şey olduğunu, sonuçta kemiğe monte edilen bir şey olduğunu söyledi. Daha sonra ikinci yüklemesinde zaten çene kemiğim kırılıp ani bir sancıyla kafa tasıma saplandığını söylediler daha sonrasında tabii bu. O an söylemedi. O an beni ağır yaralı halde röntgen merkezlerine falan götürdü. Uludağ Üniversitesi'ne acil birimine götürdü beni. Daha sonra oraya bıraktı, kaçtı kendisi. Yok oldu yani oradan. Sonra baktılar ki benim yapılan tetkikler sonucu implantın göz duvarını delip oradan kafatasının olduğu beyin omurilik sıvısının olduğu bölgeye girdiği saptandı. Sağ olsun Profesör Doktor Selçuk Yılmazlar üstlendi ameliyatı. Başarılı bir şekilde implantı yerinden çıkardı. Kaş üzerinden girip bunu yapabileceğini ama bu işlem sonucunda hayatımı ya da hayatımı kaybedebileceğimi, en iyi ihtimalle kör kalabileceğimi falan söyledi. Biz de kendisine güvendiğimizi söyledik, emanet ettik kendisini. Başarılı bir şekilde ameliyatı gerçekleştirdi. Daha sonrasında ben defalarca görüşme talebinde bulundum. Ama kendisi duyarsız kaldı. Resmen hani sanki yanlış dişimi çekmiş gibi davrandı.
Yani kendisine zaten şikayetçiyiz. Geçici bir körlük yaşadım o anda. Bir iki gün görmedim. Daha sonrasında görme yetim de kendine geldi. Adli Tıp Kurumu'nun yapmış olduğu incelemeler sonucunda vidanın göz duvarını delip beyin omurilik sıvısının olduğu bölgeye, yani beyne saplandığı saptandı. Belirli bölgede görme kısıtlılığı var. Yani şu anda çiğneme yapamıyorum dişim olmadığı için. Diş ve kemik kırıldı. Başım şiddetli şekilde defaatle ağrıyor zaten. Yani sıkıntılarım devam ediyor. Psikolojik tedavi görüyorum ayrıca. Çocuklarımdan vedalaşmak durumunda kaldım. Yani o ameliyat sürecinde onları göremedim. Hani kaybedeceğim korkusuyla. Yani tüm ben bu acıları yaşarken kendisinin tatillere gittiğini, ucuz atlattık falan dediğini duyduk sağdan soldan.
Diş hekiminden biz yapılan işlemlerin hiçbiri tutmadığı için geriye kalan 5 diş yapılmış olmasına rağmen o implantlar da çıktı. Yapılan tüm işlemlerin hatalı olduğunu biz ameliyattan sonra öğrendik. Bu nedenle ödeme yapmış olduğumuz ücretin iadesini istedik. Fakat karşı taraf müvekkilin hayatını tehlikeye sokmasına rağmen ücret iadesini dahi yapmadı. Biz hem kendisine cezai anlamda hem hukuki anlamda dava süreçlerimizi başlattık. Diş hekimleri odasına bir başvuru yaptık disiplin soruşturması için. Disiplin soruşturmasının sonucundayız şu an. Daha doğrusu bir karar çıktı. Meslek kurallarına uymamaktan dolayı bir ceza verildi. Biz bu cezayı yeterli bulmadık. Meslekten uzaklaştırılması gerektiği kanaatindeyiz. Cezai anlamda şu an soruşturma sürecinde adli tıp raporlarını beklemek zorunda kaldık. Çünkü kaza neticesinde bu arada müvekkilin maalesef engelli raporu da aldı. En son noktada arabuluculuk başvurularımızı yaptık. Karşı tarafta en azından bir ücret iadesi ya da müvekkilin mahrum kaldığı süreçteki maddi manevi tazminat hakları için. Fakat bunlarla ilgili hiçbir olumlu geri dönüş alamadık. Müvekkile yapılan bu yanlış implant işlemi sırasında gerçekleşen kaza neticesinde müvekkilde kalıcı hasarlar mevcuttur. Bu nedenle bizim yasal sürecimiz başlamıştır. Bunun da sonucuna kadar, yani sonuna kadar bu yasal süreci takip edeceğiz. Bizim durumumuz benzersiz bir vaka olarak nitelendiriliyor. Amacımız cezai anlamda diş hekiminin bir daha böyle bir hata yapmaması. Benim müvekkilim aylarca çalışamadı, hala şu an çalışamıyor. Kendisinde kalıcı hasarlar mevcut, şiddetli baş ağrıları oluyor, gece mesailerini artık yapamıyor. Bu tarz kayıpları mevcut. Bununla ilgili bizim maddi manevi tazminat haklarımız saklıdır. Dava sonucunda bunları hedefliyoruz. Müvekkilin Yapılan implant işlemi esnasında implantın sinüse gittiğine dair iddialar var. Şöyle sinüse gitmiş olsaydı bu komplikasyon sınırları içerisinde kalan bir vaka olacaktı. Fakat adli tıp raporları, gerek adli tıp raporları gerek ameliyata yapan beyin cerrahının makalesinde de yazdığı gibi bu komplikasyon üstü bir olay. Bu kemiği delip orbito sınırını da delip beyin omurilik sıvısına gidiyor. Yani burada göz çukuru, evet gözden giriliyor fakat göz çukurunda değil, beyin omurilik sıvısına saptanıyor bu malzeme. Malzeme steril olduğu için müvekkilimiz hayatta kalıyor. Yani bizim tek şansımız bu aslında.